Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü kedi oyununu oynuyoruz. Az önce sahip içeri yani gitti evden. Biz de şimdi evde atacağız. İlk birinci level olan şeyleri dağıtmamız gerekiyor. Ben bu oyunu bitirdim ama sizin için en başa aldım oyunumu. Şimdi şu kaseyi de hemen pataklayalım. Ya bu koltuklara vurabiliyoruz. Tamam, bu koltukları da yok edelim. Çünkü biz kötü kediyiz. İyi kedi olmamamız lazım. Her şeyi yok edeceğim. Ne kadar 7. level olsam da her yeri şey yapacağım. Oo, dans edişime bakın. Büyük koltuk için 3 mü? Ya. <laughs> Tamam, yık yık. Hepsini yık. Şuna da. Kedi de dans ediyor. Yemek mamalarımı yıkayayım. Dağıttım hepsini. Aa, Kibble her yer. Kibble. Markası da Kibble değil ki bunun. Kibble ne bileyim ben, bilmiyorum. Ne yapıyorum ben? Duvarımı yıkıyorum. Burada neyi yıktım ben? Ha? Neyi yıktım? Az önce neyi yıktım bakmam lazım. Aa, banyo varmış burada. Bunları yıkmışım. Ay. Şura. Ay. Öf. Şunlar. Ya ama niye ya? Ya ay ya yıkmak istiyorum. Sana ne ya? İstediğimi yıkarım. Öf ya. Yık. Bunu da yık yık. Sıkıcılar ya. Ay. Şu kaseleri yıkamıyorum. Yıkamıyorum. Beni bir tekrar Ikea'ya <laughs> gitmek zorunda bırakma. Ikea? Ha, Ikea. Okey. Ya yıkamıyor muyum? Ha, yıkıyorum. Ama yıkamıyorum. Yıktım. Ampul çıktı. Edison hayatını şaştı. Vallahi bunu yaptım. Şu an şu ampulü kırsam Edison mezarından çıkar beni pataklar vallahi. Finlandiya'daki kedileri bul. Aynen kardeşim, çok bulurum. Ay. Çok bulurum kardeşim. Çok. Heh. Yırt yırt yırt. Düşürmek de olmaz. Finlandiya'daki kediler resmi TM resmi değil. Ha, okeydir. Aa, devirdim bu arada, oldu. Burayı yıkamazsam sizin ben. Heh, tamam.
Yık yık yık. Heh, tamam. Her şeyi yık. 3 seviyede yıkabiliyormuş. Yani bunu yıkabilirim. Bunu da yıkayayım. TV'yi yere oturarak izle. Yani popon varsa izleyebilirsin yere oturup, değil mi? Diye düşünüyorum. Şunları da yık. Pencereleri kıracağım. Yapma. Ne yapacağım. Yapmak çok eğlenceli. O oldu sanırım. Buzdolabını yık. Yık yık yık. Oh. Oldu. Hop hop. Hemen 7. level olup şu evden çıkmak istiyorum.
I wanted that sushi. Don't act so spicy.
Oldum. Ama 6. level oldum. 7 olmam için çok büyük şeyleri yıkmam lazım. Öyle daha çok şey gelir. Fire. Ateş. Ağlama abla. Kedilik görevimizi getiriyoruz yerine. Ne yani?
Now where will my models go?
Modelleri evine ressam mı geliyor abla?
I worked hard on that.
Burada bir ressam varsa o tek benim. Aynen kardeşim. Tabii ki de çöp adamla ressam olunur. Oy. Artık 6. level olmak istiyorum. Oho. Evi yaktım. Ev evrimi geçiriyor. Oo, bir dakika. Şu mama kabını yıkmadan. Ay camı kırmayacağım. Ya mama kabını şey yapacağım. Oh. Kır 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 kır. Dışarı buradan çıkabilirim. Çıkamıyorum. Niye? Kır. Kır. 5 metreden kırabiliyorum. Benim doğal kedilik gücüm. Son bir cam kaldı. Onu da kırdım. Değil mi? Kırdım. Evet, kırdım. Ya şuradan şu duvarlara bir de şu sadece şu duvar ve cama bakınca sizce neyi anımsatıyor? Yorumlara yazın. Kedi gezgisi mi? Yık. Benden başka hiçbir kedi burada ölemez. Lost cat.
The Lost Cat is a game.
Lost cat. The game game.
Vay. Vay. Yık. Çökelt. Va. O, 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 o. Vur. Oh, 7 oldum. Dut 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 dut. <laughs> Şimdi evden kaçabiliriz. Hadi çıkalım. Ama ilk önce 7. level olduğum için hem televizyonu hem de bu raporları yıkmam lazım.
I need my music.
Evet. Pf, tipleri peki kedilerin. Benden başka kedi olamaz demiştim.
Oh, no, not.
Çok da artık bir şey yapmayacağım. Bir de şu küveti yıkmak istiyorum. Banyoyu yıkmak istiyorum. O yüzden buraları da yapacağım.
Oh, call a plumber.
Bu arada eğer bu videoma tam tamına 10 like gelirse oda turu yapacağım kısaca. Odamın turu değil. Oda turu yapacağım. İsteyenler like atabilirler. Evet, şöyle şöyle. Heh. Sadece 10 like. Eğer 10 like gelmezse 5 like'a düşürebilirim belki. Zaten bana 100 like gibi şeyler gelmiyor zaten. O yüzden düşük istiyorum. Sormayın yani. Camı kırmayacağım. Çünkü zaten bana gelmiyor yani o kadar like. Abonem bile yani. Evet, hadi evden çıkıyorum. Eve bakayım. Ay, eve nasıl geldim? Ay, ne oluyor ya? Evden çıktım ben en son. Eve bakalım. Oo, şu ne arkadaşlar? Eve bakın dışarıdan. Şu vazoyu kırmak istiyorum. Ya da ilk karşıdakini kıracağım. Nedense canım çekti. Kır kır kır. Ne diyecek kadın? Bunu Çin'e yaptığım gezide aldım, satın aldım. Bana ne? Kedili evde hiç böyle vazo konur mu? Tut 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 tut. Tamam. Dansımızı ettik. Dansımızı da ettik. Flamingoya bineyim öyle. Deh dıgıdık flamingo. Deh dıgıduk.
Don't taunt flamingos.
Flamingo ile alay etme. Ne alay mı ettim? Sadece yıktım o kadar. Yoksa flamingolar pembe çok tatlılar. Neyi gösteriyor bana okula ve şundan çok ses geliyor. O yüzden biraz sesini kıstım. Ha, ona gitmemi istiyor. Niye? Ama neden?
10 seviye gerekli diyor, beni oraya götürüyor. Allah Allah. Yık şuraları, yık yık. Yık. Eh. Aa, abla bu senin vücuduna nasıl giriyor? Anneannenin mi ya bunlar? Anneannenin falan mı? Bunlar da ne? Sanırım bu senden 1000 kat büyük birinin elbisesi ya da üstü elbise. Sana elbise olur abla. Niye 9 seviye ya? Seviyeleri hiç sevmemeye başladım. Sizin sayenizde oyun Cat Apps. Cat Apps oyunun yapımcısıydı diye hatırlıyorum. Yık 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 yık, hepsini yık. Hemen 9 olayım. Hı? Bunu çaylak arkadaşlarımla inşa ettim. E ben ne yapabilirim abla? Kedili bahçede böyle kumlanmış yapmayacaksın. Zaten rüzgarla falan uçmuyor mu bunlar? Nasıl böyle durabiliyor hep? Burası Afrika mı? Hep yaz mı yaşanıyor? Ha neyse. Evet artık ben burayı ama yine yapamıyorum. Biraz suya gireyim de. Kediler suyu sevmez. Çık. Vazoyu kırmalıyım. <laughs> Tut tut tut. Hadi ilerlemek istiyorum. Tuvaleti yıkalım da tuvaletin... Tuvalet değilmiş. Tuvalet mi? Deliğin ortasında. Tuvalet değil. Bence ama tuvalete benziyor ama değil. Neyse neyse ne işte. Neyse neyse ne. Dünyanın en kötü cümlesini kurdum. Bunu neden aldım ki? Evet, niye aldın abla? Değil mi ya? Hadi havuzu yıkalım. Yık yık yık. E ooo. E. <laughs> He he. E ha ha. Bunu da yık, bunu da, bunu da. Bunu da yık, bunu. Kaktüsüm. Kaktüsünse bana ne? Muşa yağmurda duma duma. Ha? Yık bunu yık. Yık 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 yık. Au. Sıkıldım, evden çıkabiliyor muyum ya? Başka yerlere gitmek istiyorum da o yüzden. Hadi yık hemen, yıkıl hemen. Hı? Köpek ayak patisi. Köpek mi? Ay kayboldum. Köpek mi var burada? Yoksa hayır, buradan geliyor köpek patisi izi. Burada bir yerde köpek mi var? Bakayım.
Yok, hiçbir köpek yok. Ama köpek ayak izi var. Kedi mi o yoksa? Köpeğe benziyor. Evet, köpeğe benziyor. Neyse, kedi de olabilir. Bilmiyorum ki. Ben nereden bileyim? Nereden bileyim yani. Ay o ağacı kırdım. O ağacı babam dikti. Dikmeseymiş. Niye dikti? Bilinmiyor. Ekin neden yıktı biliniyor. Çünkü oraya konulmaması gereken bir ağaç. <laughs> Benim uydurduğum saçma saçma şey. Hemen 10 seviye olayım. Şu çimenleri de yapayım. Yok edeyim. Wow. Of, 10 olamadım hala. Kaktüslerini de yıkayayım. Masayı da. Bu arada her yeni bir şey yıktığımız zaman şey yapıyor. Ha, 10 oldum. Şu ağacı ve şu bölümü yıktıktan sonra artık çıkmak istiyorum yani. Şurası sanırım çıkış yeri. Şu bölüm... O ne? Kaka mı? Bok mu bu? Neyse yık. Iy. Hepsi zaten tüm her şey kirlenmiş. Yıksam ne olur, yıkmasam ne olur yani. Yıkmasam daha kötü. Kokmuş yaşlı fasulye torbam. He? Abla ne yaşıyorsun sen? Ne yaşıyorsun? Ben artık buradan çıkmak istiyorum. Nerede çıkılıyorsa artık. Heh, şimdi onu şey yapabiliriz. Hadi şimdi bu çimenleri yapalım. Uuu, izleyin şimdi bakın. Hadi. Hadi beni geçemezsin. Ben burada beklesem bana... Oy! Aha, hadi gelelim. Hop. Hop hop. Ay ay ay. İlk olarak şu arabayı yıkalım. Köşede böyle kuytu yerlerde. Böyle saklanmış arabaları kesinlikle yıkmanız lazım. Bu arada bu da birinci bölüm bu oyunun. Ben bu oyunu sizinle birlikte bitireceğim. İşte eğer yine hem 10 like gelirse hem oda turu yapacağım hem de bunun ikincisini çekeceğim. Yani isteyenler varsa like atsınlar. Ben ne yapayım? 10 like gelmesini istiyorum sadece. Eğer 10 like birkaç gün gelmezse 5 like'a düşecek. En fazla 3 günde gelmezse O zaman 5 like. Eğer videodan 3 gün geçmişse ve hala 10 like gelmemişse 5 like olur. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın. Hatta şu an bile bakabilirsiniz yani. Ama 3 gün geç, yani benim çektiğimden tabii 3 gün geçmedi yani. Sizden geçmiş olabilir ama ne zaman izlediğinize bağlı. Neyse çok konuşmayayım, yine çok konuştum. Bu parkur gibi şey yapacağız. Ben tabii ki parkur yapacağım. Çok kolay parkurmuş. Kolaymış ya bu. Ay düşüyordum. Çok kolaymış gerçekten yani. Düşüyordum ve çok kolaymış. Kolay ne yapayım yani. Boş konuşuyorum şu an sadece. <gasps> Hiç onu atlamadım. Bunu yıkacağım. Bir kedinin bu kadar şeye nasıl gücü olabiliyor? Yıkılan binanın önünde ben dans ediyorum. Bak sahip de diyor. Nasıl bu kadar güçlü olabilirsin? <gasps> Ay keşke düşmeseydi, bir şey yapacaktım. Neyse. Bu araba niye burada? Nasıl çıktım buraya? Hayır, hayır. Bura nere? Yık. Niye ama yıkamıyorum? Oo. Kediler yok. Bana ne, kediler var. Kediler her şeydir. Yık şunu da, kediler yokmuş. Aynen kardeşim. Aras karga. Aha, evin içine girebiliyorum. <gasps> Evde vatandaş var mı? Aynen kardeşim, evde kedi yok, kedi yok, kedi yok. Kapını açık unutursan tabii evde kedi olur. Patlat şunu. Duvarları falan hepsini yıkacağım. Siz insanların karşısında sıçarak mı gösteri yapıyorsunuz? Tamam, yık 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 yık. Bu arada ben oynadığımda burayı görmemiştim. Şimdi görüyorum. Size de göstermiş oldum. Şu keşke evde bir vatandaş olsaydı ya. Aa, bu tablo güzelmiş aslında. Ya üstüme düşecek. Yatağın içine girdim. Heh. Mutfak mı? <laughs> Tam bana göre. Tam yıkmalık bir yer. Yık yık yık. Ne? Yık. Yıksana be. Ev yıkılmıyor ya. Yık. Uç. Ay. Hadi burayı da yıkın. Dıt dıt dıt. Oo, bu kadar yıkmak yeter. Etrafımı göremiyorum. Şuraları da yıkayım da. Bana bulaşmayacaksınız. Yani bulaşmadınız ama olsun. <gasps> Toplu bir oda asla olamaz.
Atladım direkt valla. Aa, diğer levele mi geçtim? Fare mi o? Gel buraya. Fare biraz tedaviden sonra hemen iyileşti. Yo, öldü. <laughs> Aa, ben bu parkı biliyorum. Bu park Daycare Story'de vardı. Aga be. Ben buradan kayacağım. Kayamadım. Ama Daycare Story 2'de vardı. Eskiden oynamıştım. Hatırlıyorum şu an. Ay. Çocukları düşün. Bana ne ya? Öf. Senin kumlarını yıktığım gibi çocukların yaptığı ya da yapacağı şeyleri de yıkıyorum. Kale yıkıcı. Çok normal. Yani kale yıkmam çok normal. Niye yıkmayayım? <gasps> Benden başka bir kedi mi var orada? Hem de onun şelalesi. İlk önce şu voleybol sahasını yıkayayım da. Voleybol sahası mıdır nedir? Tenis de değildir. Tenis o kadar yüksekte olmuyor. Kediyi yıkacağım. Bak lan, oy döndü. 360 döndü. 360 derece pardon. Yık. Uç. Felene filene. Ekin'in boz konuşmaları. Değil mi? Au, nereye gideceğiz? Ha, orada gördüm. Oradan gitmemiz lazım. Sanırım bu yaptığım level son olur diye düşünüyorum. Ne kadar? 19 dakika olmuş yani. Neredeyse 20 dakika. Evet, şimdi 20 dakika oldu. Hemen şuralarını yıkalım. Kimin doğum günü bura? He he. Patlat bunu. Ve bunu. Sonra bunu. Ve ayrıca bunu. Bunu. Karpuz kes. En iyi karpuz kesici benim. Yıkıcı pardon. Kestim, yıktım. Evet, şimdi ilk öldüreceğimiz çocuk bu. Karpuzun üstünde dans ediyorum. Yık. Bakın şimdi sese. Duydunuz inşallah. Arkadaşlar ben bu videoyu bu kadar çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten parmağım ağrıdı. Parmağım ağrıdığı için bu arada ekrana basılı tutunca kedi oturdu. Çok parmaklarım ağrıdı vurmaktan şu tuşa.
O yüzden parmaklarım ağrıdı. İkinci çekeceğim video için, yani ikinci bölüm için biliyorsunuz 10 like atmayı unutmayın. 10 like gelmezse 5 like. Bir küçük hatırlatma yapayım. Eğer 10 like gelmezse ve 10 like gelmemesinin üstünden 3 gün geçtiyse bilin ki 5 like gelmesini istiyorum. 5 like geldiyse bana herhangi bir videomda hatırlatın. Ekin şu videonun ikincisini unuttun onu çek diye. Çünkü ben unutuyorum arkadaşlar. O videonun yorumları açıksa ona da yazabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like de atın ha. Hepsini yapın. <laughs>